Merhaba arkadaşlar. Videomuzda ek fiilin ne olduğu ve ek fiilin iki işlevi üzerinde duracağız. Biraz zor bir konu bu. Teknik bir konu, çok teknik bir konu. Ve ayrıntısı çok, o yüzden çok dikkatli olmamız gerekiyor. Ek-fiil adından anlaşılacağı gibi hem ek hem de sözcük şeklinde kullanılabilen bir yapıdır. Yani hem ek olarak kullanabiliyoruz hem de fiil gibi ayrı şekilde de kullanabiliyoruz. İsim veya fiillere gelerek farklı zaman anlamı katabilir. Buna göre ek fiilin iki görevi var. Birincisi isimleri yüklem yapmak, ikincisi basit zamanlı fiilleri birleşik zamanlı yapmak. Ek fiilin dört şekli vardır arkadaşlar. İmiş, idi, ise ve dir. Yani aslında i, ek fiilimiz i'dir, şuradaki i'dir. Ama biz buna geçmiş zaman çekimi, öğrenen geçmiş zaman çekimi, işte görülen geçmiş zaman çekimi, şart çekimi ve geniş zaman çekimi diyebiliyoruz. Tabii bu birleşik zamanlı fiillerde hikaye, rivayet, şart gibi adlandırılabiliyor arkadaşlar. Şurada bir yazım hatası yapmışım. Onu bir düzeltip o şekilde devam edelim. Fiiller nerede? Fiilleri şöyle devam edelim. Evet, şimdi sıra geldi ek fiilin birinci görevine. Bu slaytta birinci görevi üzerinde duracağız. Çok uzatmamak için tabii ki videoyu. Bu videoda bu şekilde. İsimleri yüklem yapan ek fiil. Cümle türlerinde yüklemin isim soylu olduğu cümleler görmüşüzdür. Yani bugün hava güzeldir gibi. Yüklemi güzeldir. İsim soylu bir sözcüktür. İşte isim soylu sözcükleri yüklem yapan sözcüğe biz ek fiil diyoruz. Yoksa tabii ki isim soylu bir sözcük iş oluş hareket bildirmez. Yargı da bildirmez. İşte ek fiil gelerek biz bunu fiilmiş gibi kullanabiliriz. Fiil değil ama yüklem olarak kullanabiliyoruz. Ek fiili kelimeden ayrı şekilde de okuyabiliriz. Bu bizim aslında pusulamız olabilir. Yani şöyle diyeyim, püf noktamız. Ayrı şekilde de okuyabiliriz. Eğer ek fiil olup olmadığını anlamak istiyorsak sondaki eki ayrı okumaya çalışalım. Ayrı okuyabiliyorsak o bir ek fiildir. Şu şekilde örneklere bakalım. Ayşe'yi buraya getiren kişi Hatice'ymiş. Biz bunu Ayşe'yi buraya getiren kişi Hatice imiş şeklinde okuyabiliriz. Yüklemimiz ne? Hatice'ymiş. Yüklem. Yani Hatice imiş yüklem.
Bazen kayıyor öyle. Hatice'ymiş yüklem. Yüklem ama yüklemin içine bakıyoruz. İş oluş hareket belirtmiyor. Hatta bir özel isim var. Özel ismi biz geçmiş zamanda çekimlemişiz. Ne ile çekimlemişiz? İşte buradaki i ile. Buradaki i ek fiil. Gördüğümüz gibi hem bitişik yazabiliyoruz. Buradaki i düşer, y gelir ya da ayrı yazabiliyoruz. Buna ek fiilin öğrenilen geçmiş zamanda çekimlenmiş hali diyebiliyoruz. Diğer bir örneğe geçelim. Mezun olduğu üniversite Ege'ydi. Mezun olduğu üniversite Ege idi. Yüklemimiz şu. Ege'ydi. Gördüğümüz gibi birincisinde bitişik yazmışız, ikincisinde ayrı şekilde yazabilmişiz. Yani ek ve fiil şeklinde yapabilmişiz. Bu da ek fiilin görülen geçmiş zaman çekimi. Di, görülen, yani biz bunu görüyoruz. Geçmişte oldu ve görüyoruz. Bir başka ek fiil çekimi de şart çekimidir. Söyleyeceğim buysa, şöyle değiştirelim kalemi. Söyleyeceğin buysa ben gidiyorum. Dikkat edersek şart kipi hiçbir zaman yüklem yapmaz. Şart kipi hep yardımcı cümlenin bir ögesi şeklinde olur. Söyleyeceğim buysa ben gidiyorum. Söyleyeceğin bu ise yine ayrı yazdık. Bakın buradaki ise. Bunu ise bağlacıyla karıştırmıyoruz. Bu bir bağlaç değil. Şart anlamı veriyor. Bakın yine şart anlamı veriyor. Bu isim bile olsa. Buna ek fiilin şart çekimi diyebiliyoruz. Hayatta vazgeçemeyeceği tek şey çaydır. Yüklemimiz çaydır. Gördüğümüz gibi yüklemimiz çaydır. Çaydır nasıl yapmışız? Çay ismini yüklem nasıl yapmışız? Buradaki dır bildirme kipini getirerek yapmışız. Yani geniş zaman çekimi. Ya hiçbir zaman vazgeçmiyor değil mi çaydan? O yüzden bir geniş zaman ifadesi var. İsmi geniş zaman çekimiyle yüklem yapmış buradaki ek fiil. Şimdi bakalım ek fiilin olumsuzu nasıl yapılıyor? Ek fiilin olumsuzu değil edatıyla yapılıyor. Yani bu kitap güzelmiş, geçmiş zamandaki çekimi bir ismin. Bu kitap güzel değilmiş şeklinde, değilmiş edatı getirilerek yapılır. Sana bahsettiğim bu filmdi. Sana bahsettiğim bu film değildi. Bu işi yapan Ali ise başımız belada demektir. Ali ise bu işi yapan Ali değilse, öğretmenlerinin bakışları çok serttir. Öğretmenin bakışları çok sert değildir. Bu da geniş zaman olumsuzu. Gördüğümüz gibi görülen geçmiş zaman olumsuzu, burada öğrenilen geçmiş zaman olumsuzu, Özür dilerim. <laughs> Değilmiş öğrenilen geçmiş zamanın olumsuzu. Değildi görülen geçmiş zamanın olumsuzu. S şart kipinin olumsuzu ve geniş zaman olumsuzu şeklinde oluşmuş birer cümle kurduk. Birkaç sorumuz var ve videoyu burada sonlandıralım bu 3-4 soruyla. Hangisinin yüklemi eylem almış bir isimdir? İsimdir. Bakalım yüklem hangisi? Benim için rüzgar senin o kavgacı canlılığındı. Senin o kavgacı canlılığın, bu bir sıfat tamlaması, hatta isim tamlaması da araya sözcük girmiş. Yani karma tamlama da diyebiliriz. Sonuçta tamlama bu isimdir. İsmi yüklem yapmışız. O zaman bu eylem almış, yüklemi ek eylem almış bir isim diyebiliriz buna. Cevabımız çıktı. Yaşamıştık, gördüğünüz gibi öğrenilen geçmiş zamanın hikayesi. Bu fiil yaşamak fiili, katlanamıyordum, katlanamamak fiili, kalmıştı, kalmak fiili ve zorunda kalmak fiili. Yani hepsi fiil, sadece A seçeneğinde yüklem isim soyludur. İkinci örneğe bakalım. Aşağıdaki cümlelerden hangisinin yüklemi ek fiil almış ad soylu bir sözcüktür? Yine yüklemi buluyoruz. Gördüm, yeni değildi, düşünüyorduk. Ben hızlı çözüyorum arkadaşlar ama özellikle neye dikkat etmemiz gerekiyor ona bakalım. Olmuştu, karşılıyorduk. Bakalım görmek, düşünmek, olmak, karşılamak fiil ama yeni değildi. Buradaki zaten yüklemde değildiği gördüğümüz anda burada bir isim olduğunu anlamamız gerekiyor. Ek fiilin olumsuz çekimi, cevabımız B olacaktı doğal olarak. Bir sonraki soruya bakalım. Aşağıdaki cümlelerden hangisinin yüklemi ek eylemle çekimlenmemiştir? Ek eylemle çekimlenmemiştir. Bakalım, gemiye bindikten birkaç saat sonraydı. Sonra idi. Burada bir ek eylem var. Babam heyecanla bizim kameraya girdi. Gir idi diyemeyiz arkadaşlar. Girmek fiili görülen geçmiş zamanla çekimlenmiş. O yüzden cevabımız B olur. Bunu söyleyebiliriz ama inceleyelim. Vardır, alçalması vardır. Var, isim soylu bir sözcük, geniş zaman çekimi vardır. Evet, burada da ek eylem var. Kamerasıydı, kamerası idi. Burada da ek eylem var. Limandır. Burada da ek eylemin geniş zamanı var. Burada da olmaz. Cevabımız B olacaktı.